Sayın seyirciler, polisler ekip aracıyla devriye atarlarken o esnada arkalarından gelen eski model bir otomobil onlara çarptı. Çarpmanın etkisiyle polis aracı savruldu. Bu sefer de aynı otomobil polis aracının sağ tarafından çarptı.
Oo, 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 az az az. Olmaz, az. Ne oluyor lan? Oo!
Kaza yaptırırsınız ha! Yat yere! Yat yere! Yat! Yat! Yat!
Seyir halindeki polis aracını arkadan yaklaşıp çarptı. Polis sürücüyü silah çekerek gözaltına aldı. Trabzon'da görevli polisler ekip aracıyla devriye atıyordu. Arkalarından gelen beyaz renkli otomobilin sürücüsü onlara böyle çarptı. Ekip aracı çarpmanın etkisiyle savruldu. Polisler ilk şoku atlatamadan araç bu kez de sol taraftan çarptı. Polis aracına çarpan o eski otomobilin içerisinde 4 şüpheli vardı. Sürücü rahat tavırlarla araçtan inerken polis onu böyle gözaltına aldı.
Yat yere! Yat yere! Yat! Yat! Yat!
Sürücü ve yanındaki üçlü ifade için emniyete götürülürken kaza yapan iki araç da yoldan kaldırıldı.